Ne aldın sen? Ne ki o? Allah Allah, o ne Kuzey be? Bu ne böyle be? He? Bu ne böyle?
Yur.
He?
Parçaları. Nerede parçası?
Hangi parçası?
Nerede?
Açılacak işte onun kanatları. Başka yok mu içinde kutunun içinde? Salla bakayım, bir tane daha olması lazım o ayaklardan. Hı. Takın bakalım ayaklarını ağacın.
Ne bu küçükmüş.
Küçük değil. İbrahim mi büyük demek istiyorsun?
Oradaki şeyden daha büyük herhalde.
doksan santim işte anne.
Oraya değil, oraya değil.
Onları altına takacaksınız.
Altına takacağız, böyle duracak. Nerede onlar? Nereye soktun? Bu nasıl yapılacak?
Altı üçgen ayak işte.
Hı.
Nerede parçaları?
Bak takıyor babaannem parçalarını.
Dur, dur.
Nerede?
Dur takacağım, tamam, bir dakika bekle.
Boncukları nerede?
Boncukları odada alacağım şimdi, getireceğim.
Aa, buradaymış.
Gel gel. O değil, o değil, o değil.
O değil, o değil, o başka bir şey.
O değil, o değil. Onlar et, onları pişireceğiz. Onlar değil. O değil.
Gel boncuklar burada, gel.
Boncuklarını tak, babaanneye git.
Gel.
Allah.
Boncuklar burada. Odada getireceğim şimdi. E bu da dikilmiyor be ya.
Gitti odaya boncukları alma. Git.
Yanlış mı taktık biz?
Yanlışı doğrusu gitti, boncukları alma. Boncuk arıyor çocuk.
Bulamıyorum.
Gel oğlum burada, buraya gel.
Baba.
Gel gel getir.
Burada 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 gel. Hadi.
Bak.
Heh, onları da takacağım. Önce ağacın yapraklarını açalım.
Yurt başı aldık biz.
Ne aldık?
Yurt başı.
Yılbaşı ağacı.
Evet. Şöyle.
Dur bir dakika be ya.
<laughs> Daha ağacı yapamadık. Boncukları tak.
Bu biraz dengesiz oldu ama. İttirikleme.
Boncukları çıkıyoruz. Şimdi.
Kopuk muymuş orası?
Migros'tan aldığımız ağacın bazı dalları kopuk çıktı.
Bunu yapıştırırız ya. Ne yapalım, iade mi edelim? <laughs> Yarın götürüp iade mi edelim? Fişi içinde duruyor.
Burada da yanacak ışık.
<laughs> Yarın işten geçmiş olur.
Bu akşam kullanalım, yarın götürelim.
Işık yanacak şimdi.
Ağaç kırık diye.
<clears throat> Allah'ım takmaya bak.
Tam taktı ama takıyor.
Takıyor.
Kucakları
Kozalaklar yok, sadece şeyler var.
Onun ayağını dengeye almak için ne yapacağız?
Ağırlıkları bu tarafa takacağız. Evet. O bir yamukluk var herhalde onda. Biraz ağacımız yamuk sanki.
Babamı bunu tıkıyor.
İşte onu yamultacaksın, sen de öbür tarafa yamultacaksın.
Tamam. Dur be ya, o haşır huşur haşır huşur.
Ah benim oğlum büyümüş de yılbaşı ağacı süslüyormuş ya. Yılbaşı ağacı süslüyormuş benim prensim ya. Bak bakayım bir kere kameraya bak. Senin videoyu çekiyorum. Buraya bak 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 bak. Bu elimdeki ne Kuzey? Bunu ağacın dalı bak bende kaldı. Alsana bu dalı elimden.
Yarışması yapıyor. Değil mi?
Yılbaşı mı yapıyoruz?
Evet.
Bu ağacın altına Noel Baba oyuncak getirecek, biliyor musun sen? Güzel süslersen altına oyuncak getirecek Noel Baba. Hı? Noel Baba oyuncak getirsin mi?
Biraz düzeldi mi?
Evet, biraz düzeldi.
Babaanne bunları da koy.
Bütün yan dallarını açsana.
Daha var değil mi açılacak?
Daha bir sürü açılacak yan dalı var.
Yanma, nerede, nerede yanma?
Yanma değil, yan dal.
Nerede yanma? Bunlar şey mi?
Hı? Onlar akşama yanacak, ışık olacak onlar akşama.
Gece karanlıkta yakarız. Hoppa.
Evet, onları nasıl yakacağımızın videosunu da gece görürler. Soframızı, yılbaşı soframızı yaparız. Ağacımızı ışıklarını da koyarız. Ondan sonra ışıl ışıl olacak. Herkes izleyecek. Akşama heyecanla bekleyin videoyu da. Söyle oğlum. Akşama izleyin bizi de. Söylesene.
Tamam. Onu yukarı tepeye takalım istersen. Şöyle yapalım. Böyle yıldız gibi olsun. Sen buna yıldızı alacak mısın?
Hı? Bir yıldız alırız canım.
Yok. Nereden bulacağım?
Migros'tan.
Oo, bunun açılmamış daha.
Dedik ki açılmadı diye yandılar.
E, acele ediyor senin çocuğun açılmadan kozalakları koy.
E, taktı. Bütün kozalakları taktı. Çok eğlenceli bir şey geldi ona şimdi bu.
Aşağı. Aşağı. Babalar.
Tamam.
A. A.
Tamam.
A. A. Ben şuraya.
Şuraya da takalım.
Allah işte. Aşağı.
Hoşmuş.
İşte. Ne bileyim ben.
<laughs> Ne bileyim.
Nasıl yarış olacağız şimdi? Yarış olacağız. Yarış başı. Yarış başı kalacak. Yarış başı gibi. Vay. Yarış başı bu.
Vay canına.
Vay canına. Gel dikil bakayım, senden uzun mu?
Kucalak nerede?
Kozalak da alırız.
Yanına dikil bakalım şöyle.
Gel dikil bakayım şunun yanına, ne kadar uzun.
Yanına bir fotoğraf çekinelim.
Nerede kucalak?
Kozalak alamadık. Alırız. Kozalak da alırız. Gel dikil bakayım.
Neymiş bunun markası, modeli?
Ben burada. Kucalak.
Mistique Home yılbaşı ağacı doksan santim.
Kuzey gelsene bunun yanına dikil. Gel gel, kozalakları buldum.
Ben burada buldum.
Ne buldun?
Burada.
Onu da takarız. Gel bakayım şunun yanına dikil bakayım, senden uzun mu diye bakalım. Kuzey doksan santimden fazlaymış demek.
Bir metre oldu benim çocuğum.
Nerede? Kucalak koydum buraya.
Tamam, kozalağı da koyduk. Tamam oldu.
Tamam.
Şu tarafından çek, bu yansı daha güzel.
Şu Kuzey'in resmini çekebileceğim bir açı yakalayabilsem. Bir kere bana baksa. Arkadaki bin poşetini alsana.
Kuzey. Kuzey.
Kuzey bana bak. Babaya bak oğlum.
Şimdi şunu arasına koyacağız.
Şimdi bana bak ama bir kere.
Babana baksana.
Bir kere bak da resim çekinelim. Bunu arasına koy. Allah. Ah benim oğlum.
Bunu kim bunu bulursa
Tamam.
İç mimar mı olacaksın sen?
Dikil bakayım babana şöyle bir poz ver. Fotoğraf pozu ver. Akşama şeyle çiğdiririz.
Şuraya ağacın yanında dur, bana bak.
Ee, yılbaşı kazağını giyer.
Tamam o zaman.
değil mi? Bunu kim bulursa ben hadi bul şimdi.
Ne bulayım?
Yine çıkacağım, bunu açacağım, tamam mı?
Ha, onu kim bulursa onun mu olacak?
Evet.
Tamam. Aa, ben buldum, benim oldu.
Şöyle, şöyle de bu arada şimdi. Allah olsun.
Hoppa. <laughs>